Merhaba değerli takipçilerimiz, Beni Bırakma beş yüz altmış üçüncü bölüm özetine hoş geldiniz. Evet, Beni Bırakma'da senaryo değişikliği zamanı güzel sahneler karşımıza çıkıyor. Yusuf tabii ki yani ceza alır, yani e, nezarette telefonla konuştuğu için ve tabii ki bunu öğrenir öğrenmez Gönül ilk önce çok şaşırır fakat Yusuf'la görüşemez ama Yusuf yerine Bora'yla görüşür, yani Bora'yla denk gelir. Gönül şimdilik dışarıda olduğu için, yani serbest ol-, serbest olduğu için, e, elinden ne geliyorsa yapacak ve Bora'yı bir şekilde engelleyecek tüm planlarını yapmak için ve Bora'nın da yavaş yavaş tüm planları artık suya düşecektir ve hiçbir planı olmayacaktır. Diğer tarafa gelince ise evet, Bora şimdilik her şey için mutlu fakat Yusuf kurtulmanın bir yolunu buldu ve bunu duyar duymaz tabii ki Bora çok şaşıracaktır. Yusuf ise Asya'ya her şeyi anlatır, yani neler olup olmadığını. Asya ise başarılı bir avukat olduğu için elinden ne geliyorsa Yusuf'a yapıyor ve bundan sonra da Gönül'le birlikte olmakla Yusuf'a yardım etmeye devam edecekler. Tabii ki avukat sayesinde Yusuf hapisten çıkacaktı, yani birkaç bölüme zaten az kaldı. Evet, Yusuf Asya sayesinde artık koğuşa geri döner ve tabii ki bunu görür görmez Rıza çok şaşırır ve tabii ki Bora ile arasında bir konuşma olacaktır ve Rıza da zaten yaptığı plan yakında ortaya çıkacaktır. Diğer cepheye gelince ise en güzel ağırlayan cephe şurada Arzu ile Orhan. Orhan artık Leyla ile zaman geçirmek istiyor tabii ki. Arzu buna, e, izin vermese de artık mecburen Orhan istediğini yapacaktır. Orhan her defasında şirket konusunu açtı, açtığında Leyla da artık Orhan'a karşı tavırları değişecektir ve zaman zaman Orhan'ın gerçek yüzünü görecektir, yani arasında mesafe koyacaktır. Orhan ise Leyla'nın kalbini kırdığı, kırdığı için çok pişmandır ve gönlünü bir şekilde alacaktır. Ve dede torunların da güzel sahneleri karşımıza çıkacaktır. Diğer taraftan ise Leyla her defasında Meltem tarafından dışlanıyor. Arzu ise yalnız kalmış. Firuze'ye ne kadar yalvarsa da Firuze kabul etmez. Fakat Firuze de tabii ki Leyla için elinden ne geliyorsa yapıyor. Sırf Leyla zor durumda kalmasın diye, e, güzel bir adım attı ve tabii ki bu en çok da yani Arzu'yu sevindirdi. Gelirsek Bora'ya, Bora şirketten tüm payları alacağı için çok mutludur. Fakat bu kolay kolay olmayacaktır. Yani Orhan da Arzu'ya kızgın olduğu için Bora'nın tarafını tutuyor. Fakat Bora kolay kolay gördüğünüz kadarıyla pay, payını alamayacaktır. Neden? Çünkü Firuze artık toplantıya katılır. Ve tabii ki Firuze'nin toplantıya katılması Bora'nın tüm planlarını suya düşürecektir. Ve Firuze iyi ki bu adımı yaptı. Ve umarız da Firuze tüm hak ettiği Yani payı oradan alır ve tabii ki Bora ile Meltem'e meydan okar. Bakalım neler olacak. Diğer cepheye gelince ise Firuze ile Hakan, Muzaffer şimdilik tüm gerçekleri öğrenmedi ve şimdilik bu bazı ikili için güzel sahneler oldu. Yani ikilini çok sevindirdi ve Firuze ile Hakan daha sık sık görüşmeye başlıyorlar ve aralarında aşk başlıyor. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.